Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. O zaman dersimize başlayalım. Hazır ne demekti? Evet, ready demek, ready. O zaman ben hazırım nasıl söylenir? Ben hazırım. I am ready. I am ready. Sen ne demekti? You. O zaman sen hazırsın nasıl diyeceğiz? You are ready. You are ready. Şimdi bir soru sormak için mesela sen hazır mısın diye. Bunu söylemek için you ve are yerlerini değiştiriyoruz. Yani are cümlenin başına getiriyoruz. O zaman sen hazır mısın nasıl diyeceğiz sizce? Evet, diyeceğiz ki are you ready? Are you ready? Ve başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi size bir sıfat vereceğim ve aslında bu sıfatın birkaç anlamı var. Okay diyoruz. Okay. Yani bu sıfat iyi, tamam ya da idare etmek anlamına gelebiliyor. Ama şimdilik iyi olarak kullanalım. O zaman bununla sen iyisin nasıl diyeceğiz sizce? Sen iyisin. You are okay. You are okay. Ve bu sen idare ediyorsun anlamına gelebiliyor. Sen iyisin, sen idare ediyorsun, fark etmez. You are okay. Şimdi sen iyi misin nasıl diyeceğiz sizce? Evet. You ve are yerlerini değiştiriyoruz. Yani are cümlenin başına getiriyoruz. Are you okay? Are you okay? Ben iyiyim, ben idare ediyorum nasıl diyeceğiz sizce? Evet. I am okay. I am okay. Şimdi ben iyi miyim, ben idare ediyor muyum? Nasıl diyeceğiz sizce? Evet, bu soruyu sormak için aynı kalıbı kullanarak am ve I yerlerini değiştiriyoruz. Yani am bu sefer cümlenin başına getiriyoruz. Am I okay?
Am I okay? Biz ne demekti? Evet, we. O zaman biz idare ediyoruz. Biz iyiyiz. Nasıl diyeceğiz? We are okay. We are okay. O zaman biz idare ediyor muyuz? Biz iyi miyiz? Nasıl diyeceğiz? Evet. Bir soru sorduğumuz için are ve we yerlerini değiştiriyoruz. O zaman diyoruz ki are we okay? Are we okay? Müsait, free demek. Free. Ya da özgür de demek. Yani bunun iki anlamı var. Müsait ya da özgür. Ama şimdilik müsait olarak kullanalım. Sen müsaitsin ne demek? Sen müsaitsin. You are free. Sen müsait misin nasıl denir? Evet, are cümlenin başına getiriyoruz. Are you free? Bugün today demek. Today. Sen bugün müsait misin söylemek için zaman kullandığımız zaman zamanımızı cümlenin sonunda koymamız lazım. Yani today cümlenin sonunda ekliyoruz ve o kadar. O zaman sen bugün müsait misin nasıl diyeceğiz sizce? Evet, öncelikle sen müsait misin diye söylüyoruz. Sen müsait misin? Are you free? Ve today en sonunda ekliyoruz. Are you free today? Are you free today? Sen bugün müsait misin? Onlar they demek. They. Ve onlar tamamen biz ve sen gibi kullanıyoruz. Yani they'dan sonra are yine ekliyoruz. Tamam. O zaman onlar müsaittir. Nasıl diyeceğiz? Evet. They are free.
They are free. Bugün ne demekti? Today. Today. O zaman onlar bugün müsaittir. Nasıl diyeceğiz sizce? Evet ve today bir zaman olduğu için cümlenin sonunda ekliyoruz. Sadece haberiniz, haberiniz olsun. O zaman diyoruz ki they are free today. They are free today. Onlar bugün müsait mi? Nasıl diyeceğiz sizce? Evet. Are ve they yerlerini değiştiriyoruz ve başka bir şey yapmamıza gerek yok. O zaman diyoruz ki are they free today? Are they free today? Onlar bugün müsait mi? Yorgun ne demekti? Tired. Tired. O zaman sen yorgunsun nasıl denir? You are tired. Değil ne demekti? Not. Not. O zaman sen yorgun değilsin nasıl diyeceğiz? Evet, not are'dan sonra koyuyoruz. O zaman diyoruz ki you are not tired. You are not tired. Şimdi bir soru sormaya çalışacağız. Sen yorgun değil misin? Onu nasıl söyleyeceğiz sizce? Evet, bir soru sorduğumuz için are ve you yerlerini değiştiriyoruz. O zaman diyoruz ki are you not tired? Ve cümleye başka bir şey yapmamıza gerek yok. Are you not tired? Siz, you guys demek. You guys.
Türkçe'de bu kelimeyi iki şekilde kullanıyorsunuz ama biz Amerika'da bunu sadece bir şekilde kullanıyoruz. Tamam. Yani Türkçe'de ne zaman yeni tanıştığınız insanlarla, yabancılarla ya da birden fazla kişiyle konuşursanız kullanıyorsunuz. Ama Amerika'da sadece birden fazla kişiyle konuştuğumuz zaman kullanıyoruz. Sadece haberiniz olsun istedim. Yanlış kullanmazsınız diye. Siz tamamen sen, biz ve onlar gibi kullanıyoruz. Yani you guys'dan sonra are yine ekliyoruz. Aç ne demekti? Evet, hungry demek. Hungry. O zaman siz açsınız. Nasıl diyeceğiz? You guys are hungry. You guys are hungry. Siz aç değilsiniz. Nasıl diyeceğiz sizce? Evet. You guys are not, are'dan sonra koyuyoruz. Not hungry. You guys are not hungry. Siz aç değil misiniz? Nasıl diyeceğiz sizce? Önce tahmin edin, söyleyin, yazın, fark etmez. Evet. Are ve you guys yerlerini değiştiriyoruz. O zaman diyoruz ki are you guys not hungry? Are you guys not hungry? O zaman burada dersimiz bitti. Diğer dersimizde görüşürüz. Allah'a emanet olun.